Evet değerli dostlar, ben Alex Emi Ümit Yücel. Bugün 18.09.2020 Mersin Erdemli'deyim. Deniz kenarına geldik. Güzel bir park da yapmışlar. Deniz kenarında görüyorsunuz. Arkamızda WC'sini falan da yapmışlar ama dikkatimi çektiği için bu videoyu çekmek gereksinmesi duydum bu arada. Şöyle hemen şuradan bakalım neden bu videoyu çekmişim. Siz de izleyin efendim. Şurada hem bakın ileride insanların denizden çıktıktan sonra duş alması için bir yer yapmışlar. Yakınlaştırıyorum orayı. Ama su akmıyor hiçbirinde. Su akıyor mu arkadaşlar? Su akıyor mu? Akmıyor mu? Evet, su akmıyor. Yani denizden çıkanlar bir duş bile alamıyor. Ama oraya duş yeri yapmışlar. Ayrıca buraya güzel bir tuvalet yapmışlar. Fakat tuvaletin şuradan bakalım. Bakın kapılar kapalı. Bayanlar bölümü. Ve burada kapalı. Engelliler bölümü. Artı şurada beyefendiler için de bir tuvalet yapılmış ama bu da kapalı. Şimdi bu güzelim park, eyvallah, belediye başkanı, Mersin Belediye Başkanı'na teşekkür ediyoruz. Güzel bir park yapmış Erdemli'ye. Veyahut da Erdemli Belediye Başkanı hangisi yaptıysa bu parkı artık. Hepsine teşekkürler. Ama şurada görüyorsunuz. Güzel bir WC de yapmışlar ama WC'nin kapıları kapalı kardeşim. Yani madem bu park böyle güzel bir park yaptınız. Madem böyle WC yaptınız, oraya bir insanların duş alması için yer yaptınız. Ne su akıyor ne de WC'nin kapıları açık. Bu insanlar nereye gitsin? İhtiyaçlarını gidersin. Şu ağaçların altına mı yapsın? Şuralara mı? Şuralara mı yapsınlar yani? Yani neden yani belediye başkanı veyahut da yetkililer, yardımcıları, müdürleri neden bu yaptıkları işi bir takip etmiyorlar? Yani bu çektiğimiz videoları Cumhurbaşkanlığına mı gönderelim yani? Onu mu istiyorsunuz yani? Televizyonlara mı gönderelim? Ayıp ya. İnsanlar size oy veriyor ki bu oyun karşılığında onlara hizmet edin diye. Bu mu hizmet? Bu mu? Şimdi tuvaletimizi nereye yapalım biz? Bütün her türlü kapılar kapalı. Nereye yapsın insanlar tuvaletini? Şimdi bu insanlar size dua mı ettiğinizi düşünüyorsunuz yani? Ha, dua mı ediyorlar size? Bir düşünür müsünüz lütfen? Ne söylüyor? Buraya gelip tuvaletin kapısını bakıp kadını, erkeği, engellisi bu kapıyı kapalı görünce, denizden çıkan insanın orada su akmadığını görünce ne düşünüyorsunuz siz? Buyurun. Lütfen ya, lütfen. İnsanlar size güvenip size oy veriyorsa o oyun kıymetini bilin. Bir dahaki seçimlerde yoksa biraz zor oy alırsınız yani bu toplumdan.